Perilerin bahçesinde bugün mavi renkli kozalaklı çit bitkileri. Sizlere 4 farklı özellikle kozalaklı çit bitkisi hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak küçük bahçeler ve dar alanlar için Juniperus scopularum Blue Arrow. İkinci olarak orta büyüklükte bahçeler için Cupressus arizonica glauca. Üçüncü olarak büyük bahçeler için Picea pungens koster ve dördüncü olarak da çok büyük bahçeler için Blue Atlas Cedar. Öncelikle kozalaklı ağaç nedir? İğne yapraklılar tohumları kozalaklarda yetiştiren çok yıllık odunsu bitkilerdir. İğne yapraklıların iğne veya pul adı verilen yaprakları vardır. Neredeyse tüm iğne yapraklılar herdem yeşildir. Herdem yeşil bitkiler tüm yıl boyunca yeşil yapraklarını koruyan bitkilerdir. Herdem yeşil bitkiler yine de yapraklarını dökerler. Ancak hepsini bir mevsimde aynı anda dökmek yerine tüm yıl boyunca kademeli olarak dökerler. Kozalaklı çitler bahçenizde canlı sınırlar oluşturarak tüm yıl boyunca yeşil kalmasını sağlar. Ayrıca kozalaklı çitler yaban hayatına ev sahipliği yapma, hava kirliliğini azaltma, yağmur taşkınlarını azaltma, gürültü azaltma, rüzgar kırıcı olarak fayda sağlar. Ladinler, köknarlar, çamlar, sedirler, ardıçlar, hemloklar, karaçamlar, porsuklar ve servi türlerine ait 600'den fazla kozalaklı ağaç çeşidi vardır. Ancak çit için kullanılan en yaygın kozalaklı ağaçlar iğneler yerine yumuşak düz pullu yapraklara sahip olanlardır. Bunlar çoğunlukla servi, sedir ve sekoya gruplarında bulunur. Ancak porsuklar da çok kullanılan çit bitkisidir. Seçebileceğiniz bu kadar çok iğne yapraklı ağaç çeşidi varken bahçeniz için doğru olanları seçmek önemlidir. Kozalaklı çit bitkisi seçerken ulaşılması ve korunması gereken yükseklik, toprak koşulları, bölgenizin kışa dayanıklılık durumu, rüzgar şiddeti, güneş gölge durumu, sıcaklık, kuraklığa dayanıklılık, büyüme hızı ve çit ömrü önemli hususlar. Blue Atlas Cedar, Mavi Atlas Sediri. İlkbaharda parlak mavi iğneler, gençken konik yapılı, zamanla yoğun ve genişleyen piramit formunu alır.
En popüler herdem yeşil kozalaklı ağaçtır. Yıllık 60 santimetreye kadar sürgün verir. Yetiştiğinde yüksekliği 18 metre, genişliği 12 metreye ulaşır. Bölge 6'dan 9'a kadar yetiştirebilirsiniz. Toprak ve pH seçiciliği yoktur. Kuraklığa dayanıklıdır. Rüzgar kırıcı, gizlilik ekranı ve büyük arazilerde çit bitkisi olarak kullanabilirsiniz. Çit bitkisi olarak dikim yapacağınız toprağın yapısına göre dikim aralığı 3 metre ile 5 metre arasında olmalıdır. Yürüyüş yollarında, yol kenarlarında ya da grup dikimlerinde kullanabilirsiniz. Cupressus arizonica glauca, Mavi Arizona servisi. Cupressus arizonica glauca, mavi Arizona servisi olarak da bilinir. Eşsiz özellikleriyle manzaralara güzellik katan görkemli ve herdem yeşil ağaçtır. Pul benzeri yaprakları, kahverengi küresel kozalakları ve 5-6 metrelik piramit şeklinde bir şekil oluşturur. Bitki boyuyla bu tür bahçe meraklıları arasında popüler bir seçimdir. Mavi ve yoğun bir kokuya sahiptir. Bu iğne yapraklı ağaç çarpıcı bir renk kontrastı sunarak yeşil yaprakların hakim olduğu bahçeler için mükemmel bir seçimdir. Bu ağaç çeşitli toprak koşullarına dayanıklı ve çit olarak kullanılarak koruma amaçlı dikilebilir. Tam güneşte en iyi şekilde büyür. Yerleştikten sonra kuraklığa dayanıklıdır. Kentsel kirliliğe ve asfalt alanlara, ayrıca sıcağa ve kış koşullarına dayanıklıdır. Genellikle zararsız ve hastalıksızdır. Dik olarak tanımlanan bir büyüme alışkanlığına sahip olan bu Arizona servisi her bahçeye etkileyici bir dikey unsur sağlayarak uzun ve düz durur. Dik yapısı onu gizlilik perdeleri, bordürler ve rüzgarlıklar oluşturmak için mükemmel bir seçim haline getirir. Çit dikiminde kullanacağınız dikim aralıkları açıklamalar kısmındadır. Juniperus scopularum Blue Arrow, Ardıç, mavi ok. Orta büyüklükte çok dar sütunlu, parlak, herdem yeşil, aromatik, pullu veya keskin uçlu, iğne biçimli yaprakları, küresel kozalakları olan zarif bir ağaçtır. 4,5 metre yüksekliğe, 60 santimetre genişliğe ulaşır. Yetiştirilmesi kolaydır. Toprak ve pH seçiciliği yoktur. Kuraklığa dayanıklı, tuza toleransı orta bir düzeydedir. Optimum büyüme için tam güneş ihtiyacı vardır.
Alanın sınırlı olduğu yerlerde dikey bir manzara sağlamak, örnek ağaç olarak grup dikimi, küçük bahçelerde uzun çit oluşturmak, yürüyüş yolları, araba yollarını kaplamak için iyi bir seçimdir. Yıl boyu inanılmaz derecede az bakıma ihtiyacı vardır. Dikim aralığı çit yüksekliği 1,5 metreye kadar 40 santimetre, 1,5 metreden yüksek çitlerde 60 santimetre olmalıdır. Picea pungens koster. Mavi ladin koster. Parlak gümüş mavi iğneleri olan konik, yoğun taçlı bir yapıya sahip herdem yeşil muhteşem bir kozalaklıdır. Yetişkin boyu 12 metreye, genişliği 4 metreye ulaşır. Kozalakları 4 ila 10 santimetre uzunluğunda kırmızımsı ile mor renkte çıkan ve soluk kahverengiye dönüşen dar, sarkık, silindirik kozalakları vardır. Harika bir vurgu bitkisidir. Yıl boyunca bahçenizi aydınlatır. Diğer ladin türlerine göre kuraklığa daha dayanıklıdır. Kirece tahammül edemediği için asidik ve nötr bir toprağa sahip olmalıdır. Tuza dayanıklıdır. Serin iklimleri tercih eder. Örnek ağaç olarak grup dikimi, gizlilik ekranı ya da büyük arazilerde çit bitkisi olarak kullanabilirsiniz. Çit bitkisi olarak dikim yapacağınız toprağın yapısına göre dikim aralığı 2 metre ile 3 metre arasında olmalıdır.